Arkadaşlar, abiler selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. 17 Temmuz Çarşamba. Sabah saat 7:50. Anca fırsat bulabildik. Bugün gök, yani dünkü videosunu paylaşmış olduğumuz kuşu kuşun içinden kaldıracağız arkadaşlar, abiler. Hafif bir rüzgar var. İstediğimiz yönde inşallah kuşumuzu etkilemez. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Geç bakayım şöyle kenara. Evet arkadaşlar, yerde de böyle 8 tane 9 tane kuş var. Artık ne yaparsa hep birlikte izleriz arkadaşlar. Oo. Hemen ilk seferde geldi. Şimdiden iyi seyirler. Bak işte bunu kaçırmaz işte abi. 2, 3, 4, 5, 5 takla. Dön, gir. Aferin, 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 aferin sana be. 1, 2, 3, 4, 5. 5 takla arkadaşlar. İkinci seferi ben bir tanesini kaçırdım. Çuko Baba yazıyor. Saati söylüyorum. 57. Evet, gelecek, ayarlayacak şimdi kendini. Evet, geldi.
Bunu kaçırmaz.
Geldi.
Güzel kanka.
2, 3, 4, 5, 6. 6 takla. Dakikayı söylüyorum. 59.
Allah'ına kurban be. Ey maşallah sana be. Evet arkadaşlar, Çiko saati söylüyorum 08:09. Çok güzel bir gezimin ardından güzel de bir atım.
Kaç dakikaydı o?
08:09. 8'e geçtik. Dördüncü oyununu yaptı maşallah.
Kaç dakika?
Evet, tamamlayacak bunu. Geldi.
Aferin.
Allah'ına kurban be. Aferin Çiko, dakikayı söylüyorum. 08:15. Geçerli bir oyun daha. Kaç etti? 5 mi? Bir tane de kaçırdım ben. 5.
3 dakikaydı.
3 takla.
Kaç? 08.
10 iyi geliyor. Ha, sakin gel ha, tamam. 3, 4. 4 takla. Ama arkadaşlar geçersiz bir oyun değil mi?
Evet, bir şöyle bir işaret
Aynen çıktı. Hedefi çıktığı için geçersiz bir oyun. Bu arada 4 tane geçersiz oyun oldu. 2, 3, 4, 5. 5 takla. Arkadaşlar bu yüksekten aldığı için aşağıya bir çizgi geçersiz. Arkadaşlar Çiko Baba gidiyor. Kendi kuşlarına gidiyor. Artık kendim devam edeceğim puanlamaya. Kuşumuz da burada. Ara ara geldiğinde yine böyle yapmış olduğu oyunları göstereceğim.
3, 4, maşallah. Maşallah arkadaşlar. 6. oyununu yaptı. Güzel. Aferin. 2, 3. 3 takla arkadaşlar, hedefe yem atmaya geldim. Kuşlar hedeften çıkmış. 7. Geçerli güzel oyununu yaptı maşallah. 1, 2, 3. 3 takla 8. oyununu yaptı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Maşallah. 1, 2, 3. 3 takla geçerli bir oyun daha yaptı arkadaşlar. 9. oyunu. Evet geliyor. Hadi bakalım. Çok güzel geldi. 1, 2, 3, 4. Yine tersledi. 2. Geçersiz bir oyun arkadaşlar. Hedefi çıktıktan sonra oynadı. Alta bir çarpı. 1, 2, 3. Evet, geçerli bir oyun daha yaptı. 11. oyunu bir tane de kaçırdım. 2, 3. 12. Geçerli oyununu yaptı arkadaşlar. 2, 3. Evet, bir oyun daha yaptı ama hedefi biraz çıktığı için geçersiz.
2, 2 takla geçerli bir oyun daha yaptı. 13 oldu. 2, 3 takla. 14. geçerli oyununu yaptı arkadaşlar. Geçersiz bir oyun daha arkadaşlar. Hadi bakalım. Güzel bir iniş. 2, 3. 3 takla 15. oyununu yaptı arkadaşlar. 2 takla geçersiz bir oyun. Mesafe doldurmadı. 1, 2. 2 takla geçersiz bir oyun daha yaptı. Bu arada 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane geçersiz oyun oldu. 15 tane de geçerli oyun oldu. Buraya yazdım, defterde doldu arkadaşlar. Artık yazmayacağım. Sadece böyle eğer geçerli olursa zaten kuş da inmeye geliyor şu anda ama inemiyor. Altı çok sıkı bir kuş. Bakın. 1, 2. Bu da geçersiz bir oyun. Bir geçersiz daha yaptı. Ona da bir çarpı atayım. Maşallah. Bu sıcakta iyi dayandı arkadaşlar. Şu anda 2 saat 10 dakika kanat salladı. Bakın bir daha deneme yapacak. 2 saat 10 dakikadır havada. Şu anda inmek için mücadele ediyor ama altının doluluğundan biraz da kızgınlık var arkadaşlar işin açıkçası. Erkek gibi duruyor ama bilmiyorum. 2. Yine bir geçersiz oyun.
Yerine çok hakim bir kuş. 2, 3. Geçerli bir sefer daha yaptı. 16. sefer oldu arkadaşlar. 15 metreyi tamamladı. 3 taklada vurdu. Güzel. Evet arkadaşlar, iniş hareketini yaptı. Büyük bir ihtimal indi. Bundan sonraki turda indi. Evet. 1, 2. Evet maşallah arkadaşlar, abiler. 7.50'de kalkmıştı. 15, 16, 17 tane geçerli seferi var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane de 2 takla 15 metre olanlar var. Yani bizim bazı kupalarda 2 metre, 2 takla 10 metre, 15 metre geçerli ama biz Çita Metin abinin kupasına çok hak yazıldığımız için orayı baz alarak puanlama yapıyorum kendimce. Bu 14 tane geçersizin içinde de bazı kupalarda geçerli oyunlar var. Bakın hayvana bakın arkadaşlar. Çok yoruldu ya. 2 saat 25 dakika kanat salladı. Bundan önceki uçumda, yani dünkü uçumda 2 saat 8 dakika kanat sallamıştı. Maşallah. Vallahi bu sıcakta arkadaşlar şu anda saat 10'u 17, 18 geçiyor. Altında da böyle iki kümes kuş var arkadaşlar. Tüy mevsimi, sıcaklar çok, rüzgar çok. Ona rağmen yani 30'un üzerinde böyle hedefi yokladı. Belki 30'u da geçmiştir. 2 saatte havada kaldı. Artık bir istirahati hak ediyor. Bir iki gün uçurmayacağım arkadaşlar. Biraz dinlensin. En azından şu tüy, yoğun tüy şeyini biraz hafifletelim. Peş peşe böyle iki gün üst üste 30'un üstünde sefer yapmak bu mevsimde kolay değil. Arkadaşlar, abiler, yayını burada sonlandırıyorum. Güzel bir gündü. İyisiyle kötüsüyle kuşumuz bugün 2 saat 25 dakika kanat salladı. Güzel işler yaptı. Oyundan sonra süper bir gezim var. Hedefi böyle bazı oyunlarında geçti sanıyoruz ama hemen dönüp tamamlıyor.
Bu mevsimde bu saatleri uçup böyle oyuna çalışan kuş benim nazarımda arkadaşlar çok büyük kuş. Bir de hani bildiğimiz iyi kuşların yavruları. İnşallah ilerleyen günlerde daha güzel videolar çekme fırsatımız olur. Güzel yavrular başlıyor. Özellikle bir tane boz yavru teki aldık. Şu anda çok güzel gidiyor. Yeni yeni böyle hedefe ağacın üstünden almalara başladı. İnşallah onu da yakında kayıtlarına başlarız. Birlikte izleyip keyif alır. İzlediğiniz, zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Abiler hoşça kalın.